Borsa sizden parayı almak isteyen bir yerdir. Burası para kazanmak isteyen ama kimsenin kaybetmek istemediği bir trader kitlesi. Bu yüzden bir işlem açarken düşünmeniz gereken ilk şey ne kadar kazanacağınız değil, o noktada sahip olduğunuz rekabet avantajıdır. Bu avantaj neyle ilgilidir? Net bir şekilde belirlenmiş bir stratejiyle. Bu sizin eylem planınızdır. Ne zaman giriş yapacağınız, durumu nasıl analiz edeceğiniz ve hangi sinyallerle pozisyondan çıkacağınız. Trendin anlaşılması, piyasanın ne zaman ticaret için uygun olduğunu ve ne zaman olmadığını kavramak. Ticarete ne kadar sistemli ve düşünülmüş bir şekilde yaklaşırsanız, borsada kazanma olasılığınız o kadar yüksek olur. Ticaret fiyat hareketleri ve işlem hacmi analizine dayalı olasılık ticaretidir. Her işlem açtığınızda checklist ile karşılaştırmak çok önemlidir. Tüccarların %95'inin bu noktalara yeterince dikkat etmiyor ya da yüzeysel olarak yapıyor. Bu yüzden para kaybediyorlar. Daha akıllı olun. Stratejinizi belirleyin, kendiniz ve rekabet avantajınız üzerinde çalışın. Pratik tavsiyeleri Telegram kanalımda bulabilirsiniz. Orada her şey gerçekten çalışıyor.